Arkadaşlar hepinize bol kazançlar. Evet, haftanın son gününe girdiniz. Cuma günü. Endeks bugün söylediğim noktaya kadar ulaşmış. Dün çizmiştim hatırlarsanız. Endeksin buradan çıkması için burayı kırması gerekiyordu. Gördüğünüz gibi abiler nereye kadar getirdiler? Tam da söylediğim yere kadar, 2428'e kadar getirdiler. Orada bıraktılar. Yani bir şeyi adam gibi yapsalar olmaz. Bu da bize yarın tekrar arkadaşlar bir sıkıntıya sokabilecek durum oluşturuyor karşımızda. Yarın bunun üzerine attığında şu değerin altına gelmemesi lazım. Not edebilirsiniz. 2412. Eğer 2412'nin altına gelmezse yarın endeks, aldığınız hisseleri taşımaya devam edebilirsiniz. Artık endeksin hedefi yarın gitse 2490, pazartesi gitse 2482 deriz. Ama burada 2482'nin kırılmasını ya da işte 90'ın kırılmasını çok önemsiyorum. Bu kırılmazsa arkadaşlar tekrar buradan aşağıya sert bir satışla karşı karşıya kalabiliriz. Bilginiz olsun. Şimdi sorulan sorulara geçmeden önce MİPAS takip ettiğimiz hisselerden birisiydi. Bakın çok güzel bir bayrak çalışması yapıyor. 15 dakikalığın altına sarkmıştı hocam diyeceksiniz ama tekrar üstüne geçebilir diye tamamen listeden çıkartmadım ve üstüne geçti. Çıkartmama sebeplerimden bir tanesi de şu güzel bayrağın çalışabilme ihtimaliydi. Bu bayrak için işlem yapabilecek arkadaşlar varsa, cesaret gösterebiliyorlarsa arkadaşlar bakın bu bayrağın hedefi. Bunu buraya da buraya da çekebiliriz. Şöyle yapalım. Maksimumu alalım. Dibi de burayı kabul edelim. Şöyle. Bakın 7.35 gözüküyor. Şunun dibini kabul ettim. Burada kritik değer arkadaşlar 5.89, 6.12, 5.89. Yarın mesela bugün kaç görmüş? 6.01 görmüş. Yaklaşık 10 kademelik bir aşağıda iniş söz konusu, 10 kuruş. Yani 10 kuruş için bu riske girilir miydi? Bence girilebilirdi. Eğer başka bir hisse bulamıyorsak bu riske girebilirdik. Eğer çünkü buradan bakın yarın kırarsa, yarın 6.17'nin üstünde kalabilirse arkadaşlar 6.44'ü geçer. 6.44'ün üstüne çıkan bir MİPAS 7.35'e gitmeli diyor. Bilginiz olsun. Ama stop değerlerini mutlaka göz önünde bulundurun. 15 dakikalık üstünde şu anda bir sorun gözükmüyor. Bunu da stop değeri olarak kullanmayın diyorum artık 15 dakikalığı. Daha çok bakın şu değer burada stop olarak kullanılabilir. 6.01. Bunun altına çok sarkıtmamışlar çünkü. Adam burada bir çalışma yapıyor. Eğer bu çalışmasını bozan biri çıkmazsa, yarın için söylüyorum. Bakın sıkışmış bir MİPAZ var karşımızda şöyle. Sağa doğru da yaparsak, evet. Bugün de buraya sıkışmış. Yarın için MİPAS arkadaşlar şayet 6.12'nin üstünde, 6.14'ün üstünde kalabiliyorsa dediğim gibi hedeflere gitmeli.
Evet. <coughs> Hatırlarsanız 15 dakikalığın üstünde aldırdığımız TDGYO. Şurada alabilirsiniz demiştim. Buraya kadar sarkıttılar. Sonra şurada alınabilir demiştim. 7.25. Bakın 8.15 bize 1 lira kazandırdı. Burada <coughs> stop olduk hocam diye bilenler çıkacaktır illaki. 15 dakikalık stop yapıyoruz. Tamam, burada stop olduysak sorun yok. Zaten yine kazanmış oldunuz. Ama bazen diyorum ya, eğer hala bir kar durumunuz söz konusuysa arkadaşlar, yani aldığınız değerin altına da inmemişse, o zaman saatliğe geçip saatlikteki stop değerlerinde kullanabilirsiniz. Kağıttan eminsek, bekleyebileceksek. Mesela şimdi bu kağıdı buradan aldıysak, şuradan göstereyim 15 dakikalıktan. Mesela şurası çok uygun bir yerde alım için. 7.22, 7.20. Bakın kağıt buraya kadar sarkmış. Bu beklenebilir diye düşünüyorum. Yani bu risk alınabilir. Hiçbir şey kazanmadan çıkarım. Ya da işte birkaç kuruş zarar ederim gözüyle bakarsanız burada 15 dakikalık altında stopta olunmayabilirdi. Bazen aşağı doğru gittiğini görebilirsiniz ama maalesef gördüğünüz gibi TDGO yukarı aldılar. Demek ki amaçları yukarı götürmek, öyle gözüküyor. Dolayısıyla şu an önünde TDGO'nun engeli şu kaldı, çizeyim. 8.89. 8.89 üstüne atıp kalabilirse bir sonraki hedefi söyleyeceğim. Ama şimdilik ana hedef 8.91, 8.90 olarak karşımıza çıkıyor. Takibe devam. MİPAZ ve TDGO'da sorun gözükmüyor arkadaşlar. Trend gayrimenkul'de bir de Bagfaş sorulmuş. Bagfaş'ta çizdiğim görüyorsunuz arkadaşlar, kanal dibinde varlığını devam ettirmeye çalışıyor. Kanalı kırmadı. Kırmadığı müddetçe sorun yok. Tutabilirsiniz. Alabilirsiniz. İki tane stop değeri söylemiştim. Bunlardan birisi şu an için bugün için 14.17 idi. Diğeri de 13.77. Yani bence sorun yok. Hala tutulabilir. 15 dakikalık üstüne atabilmiş mi bakalım. Sanırım atamamış. Ama en azından Ichimoku'nun üstünde ve 5 dakikalığın üstünde duruyor. Bu da güzel bir gelişme diyebiliriz. Aslında en güzeli kanalın içinde kalıyor olması. Kanaldan çıkmadı. Dolayısıyla buradan tekrar tepki geldiğinde arkadaşlar ilk gideceği yer 16.42'dir. Sonra da 17.28'dir. İsterseniz oradan çıkabilirsiniz. Yarın endeksin durumuna bağlı diyorum. Bir de tarama yapalım bakalım. Ne çıkacak karşımıza? Bugün doğru düzgün hisseler çıkacak mı? Listeye alalım bu sefer. Dün listeye almadık, unuttuk. Bir de 4 saatliği alalım. Ve tarama yapalım bakalım.
Belki düzgün bir şey yakalarız. Gerçi bugüne kadar yakaladıklarımız hep iyiydi, onu da söyleyeyim. Almat. Yani buna girilmez. Tek fiyat toplama var bunda, geç. Anele bu bir gitmişti. Tekrar geriye indirdiler bunu. Bu da bu çukurdan çıkamadı. Bakalım ortadan alım yakmış mı? Evet, ortadan alımı yakmış. Ama gene çok kritik yerde kalmış arkadaşlar. Bakın ben Anele'yi listeye alacağım ama bunu listeye almamın sebebi şu olacak arkadaşlar. 4 saatlikte. Bir de günlüğüne bakalım hemen. Evet, Anele'yi almamızın sebebi önemli bir destek seviyesinin üzerinde olması. 2.31 destek seviyeniz kaç? 2.27. 4 kuruş. Bence değebilir. Yani onaya gelir ve 2.27'nin altına kalmazsa Anele'yi de listeye alacağım arkadaşlar. Anele yazıyorum. Ekledim. Diğeri Ayen. Ayen çok uçtu. Yani gerek yok bence girmeye. Neden gerek yok? Koptu gitti kağıt zaten. Bunu ben hatırlıyorsanız 5'lerde falan şuralardayken söylemiştim. Ben yine kısa vade buralardan çıktım. Böyle çok uzun bir şekilde gitti. Ne yapalım diyoruz. Nasip kısmet. Şuradan şöyle bir tane bakın tobo gördüm. Ve bu tobo çalışmış. Şu kadarlık bir hedefi varmış. Kaçtan? 4.5'tan 9.5'a 5. Kırıldıktan sonra 14'e gitmesi gerekiyormuş. O 17'ye gitmiş. Helal olsun. Bakalım. Yok, buna bakmayacağım arkadaşlar. Yani yukarıda bu kağıt. Gerek yok bence. İhlas gazetesi geçen de soruluyordu. Bakalım tekrar. Evet, 4 saatlikte ortadan yakmış ama daha bence beklenmeli. Çünkü burada da yakmış. Aşağı inmiş. Bozuk bir kağıt kalsın. Lokman ortadan yakmış. Mesela Lokman'ı değerlendirilebilir. Bu da çok tepede ama bir parti daha götürebilirler. Dikkat ederseniz bakın şurada bir parti gitmiş. Üstüne atmış. Bir parti götürmüşler. Sonra şurada tekrar üstüne atmış. Bir parti götürmüşler. Burada da tekrar gidebilir. Yeri güzel gibi gözüküyor bakın. Dikkat edin. Bunu da arkadaşlar 16.67 izlemek için ben listeme alıyorum. 16.67 stopla Lokman'ı da listeye aldım.
Türk Hava Yolları. Vay be, 15 liradan 18 liradan söylediğimiz Türk Hava Yolları 3 kat yapmış. Tebrikler. Bence burada artık Türk Hava Yolları'na girilir mi? Ben bunu geçiyorum. Aksu ortadan yakmış ama zaten gideceği kadar da gitmiş. Biraz zor bir kağıttır çünkü kendisi. Oldukça tepede. Burada da mal yenebilir. Kalsın. Anale zaten günlükte de yakmıştı. Listeye aldım. Beyaz ortadan mı? Dipte bir kağıt. Ortadan alım değil. Geçiyorum. Boş fren. Çok ortadan bir alım değil ama değerlendirmek yok. Çok zikzak yapmış. Bu da bir yat gibi arkadaşlar. Ama yine de değerlendirmek isteyenler eğer olursa 1122 üstünde 1122 stoplu denesinler derim. Yoksa bulaşmasınlar. Bir sinir bozucu kağıt daha. DNS'yi. Bu da arkadaşlar buradan alınabilir. Destek seviyesine gelmiş. 12.33 stopla bunu da listeye ekliyorum. Pek sevmem kendisini. Sığ bir kağıt. Ne makineydi bu? Dinamik. Gerel. Ne yaptı bu Gerel? Çıkabildi mi? Çıkamamış. Klasik. Geçen gün demiştim ben bunu. Bununla ilgili videoyu izleyin. Dedim ki gene gider buradan döner. Ya bir şaşırt ya kağıt. Bir şaşırt. Nasıl bir tahtacısı var bilmiyorum. Yani bu kadar kötü bir tahta yönetilir arkadaşlar. Onay gibi okuyalım biz bunu. Yani çok bu kağıdı da vermiyorum. Yani önermiyorum ama onay gibi okuyup madem kesmiş ortadan, diyelim ki bunun içinde 4.48'in üstü. 4.48'in altında kalıyorsa uzak durun. 4.48'in üstünde listeye alalım bakalım. Ne yapacak görelim. Merak ediyorum biraz da. Çok sinir bozucu bir kağıt olduğu için biraz da merakımı gidermek için listeye ekledim. Takip etmek istiyorum. Yeni bir kağıt. Çok da yeni değilmiş. Yok, buna bulaşmaya gerek yok. Parkme sürülmeye devam ediyor 5-6 civarında. Klasik parkme hareketleri. Evet, ortadan alım var. Burada da varmış ama üstüne atmamış. Burası biraz daha mantıklı. Bunu da 6.38 stoplu arkadaşlar listeye ekliyorum. Takip edecek olanlar olursa Parkme'yi de 6.38 stoplu takip etsinler. Lütfen 6.38'in altına inerse bir kağıt, yani orada saçmaladığını falan görürseniz bırakın gitsin. Sayas da boz bir kağıt bence. Bu da çok gitti. Bakın şuna. Yani kağıt. Ya böyle kağıtları hiç uygun görmüyorum arkadaşlar. 20 kat gitmiş kağıt.
Yani 20 kağıt gitmiş artık, burada ellerindekini boşaltmaya çalışıyorlar. Bir aşağı bir yukarı. Gerek yok zaten, ortadan da alımda değil. Evet. Bugün listemize bunları aldık. Bakalım bunlarla ilgili yorumları artık yarın akşam yaparım. Bir de cumartesi günü bayram olacak. Yani gün içinde bayramlar kutlanır. Akşamları da biraz boş geçer. Öyle tahmin ediyorum. Eğer uygun olursak ben burada bayram kutlayamayacağım. Malum Amerika'dayım. Burada öyle bir bayram mantığı söz konusu değil. Geçen hafta video çekemememin ana sebeplerinden bir tanesi Kurtuluş Günü'nün olmasıydı. 3 akşam boyunca hep havai fişekler patlayıp durdu. Ciddi bir yoğunluk vardı burada. Benim için gün müsait olacağından dolayı ben saat 3-4 arası tekrar oturabilirim bilgisayar karşısına. Sizde de 10-11 gibi olur. Canınız da sıkılırsa, günün yorgunluğu da üzerinizde olmazsa arkadaşlar katılırsınız. Orada bir saat falan yine bir canlı yayın yaparız diye düşünüyorum. Hepinize bol kazançlar, iyi hafta sonları ve iyi bayramlar arkadaşlar.